Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağımızı söyleyeyim. Bakın burada bir tane ağız var, bir tane ablamız var. Altta emoji yemekler var. Bunlardan hangisini yemek isterdiniz? Sadece bir hakkınız var yani. Mesela dört tane su damlası var. Onlardan dört tane yiyebilirsiniz. İki tane hamburger yiyebilirsiniz. Dört dondurma, iki tane böyle dondurmalı <laughs> şey asılan ve iki tane de şey yiyebiliyorsunuz. Mantar. Ama siz, ama siz ilk başta kanala abone olmayı, like atmayı, bir de zil tuşunu açmayı unutmayın. Çünkü bunun için emek veriyoruz. Ben olsam ilk bir başlayalım ama. Evet, dondurma. Çilekli. Çilekliymiş. Bu çikolatalı. Dondurma. Burger. Arkadaşlar jelibon burgeri bu ara. Bu jelibon. Bakın bu su. Video çekiyorum. Arkadaşlar ben olsam ben de suyu içerdim. Su çünkü güzel. Ya yok bir de yok ya, ben bunu yerdim. Bu çok güzel. Çok güzel, ben bunu yerdim arkadaşlar. Siz hangisini yerdiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yine dondurma. Arkadaşlar siz hangisini sevdiniz yorumlara yazın arkadaşlar. Ama siz ilk baş ama kanala abone olmayı, like etmeyi, zil tuşunu açmayı unutmayın çünkü çünkü sizi seviyoruz. Bunun için bir sürü video çekiyorum. Bakın sizin için çok fazla video çekiyorum. O yüzden like atmayı, abone olmayı, bir de zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinize bay bay.